Cihan devleti Osmanlı'nın 34. padişahıyım ben. İslam'ın halifesiyim. Tevhidi İslam'ım ben. Rusa, Yunan'a içimizdeki hainlere kafa tuttum. Darbeler, sürgünler gördüm ama her bahar yeniden doğdum ben. Doğmaya da devam edeceğim. Tam 33 yıl devletim ve milletim için çalıştım. Elimden geldiği kadar hizmet ettim. Nasıl bulduysam memleketimi öyle teslim ettim. Kimseye bir karış toprak vermedim. Hizmetimi ancak Allah'ın takdirine bıraktım. Ne çare ki düşmanların bütün hizmetime çarşaf örtmek istediler. Ve muvaffak da oldular. Ben Abdülhamid'im.